Merhaba, Evin Caner ben, doktor öğretim üyesi, Kültür Varlıkları Koruma ve Onarım Bölüm Başkanıyım. Ee, iki bin dokuz yılında açılan bölümümüz, iki bin on bir yılında yüksek lisansıyla aktif hale gelmiş. Daha sonra iki bin on dokuz yılında da lisans programı aktif olmuştur. Bölümümüzde üç doktor öğretim üyesi, iki tane doktor öğretim görevlisi, bir uzmanımız ve bir araştırma görevlimiz bulunmaktadır. Henüz mezun veremedik ama iki bin yirmi üç yılında ilk mezunlarımızı vereceğiz. Bölümümüz özellikle Denizli ili ve çevresindeki illerde bulunan kazı alanları ile entegre olarak çalışmakta. Öğrencilerimize birçok e, konuyu uygulamalı olarak bu alanlarda gösterme imkanına sahip olmaktayız. Dolayısıyla e, Türkiye'deki en iyi koruma onarım bölümlerinden biri olduğumuzu söyleyebiliriz. E, mezunlarımız e, müzelerde, bakanlığa bağlı laboratuvarlarda, Kültür Bakanlığı'nda, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde, arkeolojik alanlarda ve benzeri yerlerde iş rahatlıkla bulabilmekte. Bu konu son yıllarda tüm dünyada da olduğu gibi ülkemizde de önemli bir yer edindiğinden dolayı geleceğin mesleği olarak söyleyebiliriz ve <clears throat> öğrencilerimizi hem yaşaması kolay hem de öğrencilere tüm imkanları sunan kazı alanları ve doğal güzellikleriyle Denizli şehrine ve Pamukkale Üniversitesi'ne bekliyoruz.